Dolayısıyla orta yerde çok büyük haksızlıklar, çok büyük eksiklikler var. Birkaç şeyi özellikle söylemek isterim. Hani ben bunları görev sayıyorum.
Hı hı, buyurun.
Kadriye Kasapoğlu.
Evet.
Ben Kadriye'yi 15 yıldır tanırım. Ben bu partinin genel başkan yardımcısıyken 2010'lu yıllarda o Kadıköy Belediyesi'nin özel kalem müdürüydü. Ve biz kendine güvenen kentler diye Türkiye'de ilk kez bir belediyeler fuarı yapmıştık. Dolayısıyla ben orada Kadıköy Belediye Başkanı ile beraber toplantılara gelen giden Kadriye Hanım'ın disiplinini, çalışma verimliliğini çok yakından görmeye fırsatına sahip olmuştum. Aradan yıllar geçti. İstanbul Belediyesi kazanıldığı zaman Ekrem Başkan Kadriye Hanım'ı özel kalem müdürü olarak yanına aldığında başkana dedim ki ya çok iyi tercih. Çünkü kendini öne çıkartmayan ve çok iyi bir organizatördür. Oysa bazı özel kalem müdürleri biliyorsunuz belediye başkanlarından daha havalıdır. Bu kadın hiç öyle değildir gerçekten. Hepimizin de arkadaşıdır. Bir tane de oğlu var. Galiba 13 yaşında falan.
Evet.
Oğlunun adı Çınar, benim de oğlumun adı Çınar. Onun için çocuğun adını da hiç unutmuyorum. Ya şimdi bakıyoruz Kadriye Kasapoğlu'na. Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı bütün görüşmeleri organize etmiş. Vay arkadaş ya. Özel kalem müdürü başka ne yapacaktı ki acaba? Başka ne yapacaktı ya? Telefonlarını bağlamış, görüşmelerini organize etmiş. Başka ne yapacaktı? Hakkında bir iftira var. Bir telefonunu almış işte birine vermiş ki al bunu şey yap diye. Ne derler? Sakla diye. Ekrem İmamoğlu'nun kullandığı bir telefonu.
Hı hı.
Sonradan anlaşıldı ki konunun şeyle hiç alakası yok bir. Kadriye Kasapoğlu ile hiç alakası yok. İki, bu sözü edilen telefon Ekrem Başkan'ın 4-5 yıl evvel kullanmaktan vazgeçtiği bir telefon.
Evet.
Yani hani içinde arkadaşların sürpriz diye arayacakları bir şeyin de olmadığı bir telefon. Şimdi soralım ya, Kadriye Kasapoğlu 6-7 aydır içeride, ayıp değil mi? Günah değil mi? Bir tane çocuk sahibi kadını orada tutmak ayıp değil mi, günah değil mi? Sadece onun mu?
Heh, şimdi onu diyecektim.
Birini
Zaten bu suçlamalarla bütün şu anda cezaevinde olan insanların tutuksuz yargılanması gerekmiyor mu? Hani yargılanacaklarsa tutuksuz.
hiç şüphesiz. Hiç şüphesiz. Şimdi ceza hukukunda tutuksuz yargılama esastır. Tutuklu yargılama istisnadır. Eğer birini tutuklu yargılayacaksan kaçma şüphesinin olması gerekir. Ben diğer tüm arkadaşlarım da buradan üzerlerine alınsınlar diye yine Kadriye örneğinden söyleyeceğim.
Hı hı.
Kadriye Kasapoğlu'nu gözaltına aldılar. 4 gün boyunca sorguladılar ve serbest bıraktılar. Sonra Kadriye Kasapoğlu görevinin başına döndü. Çalışmaya devam etti. İkametgahını değiştirmedi. Oğlunun okulunu değiştirmedi.
Faaliyetlerine aynen devam etti yaşamına. Sonra aradan 1,5-2 ay geçti. Kadriye Kasapoğlu'nu bir daha aynı eve giderek yeniden gözaltına aldınız.
Evet.
Bu sefer 4 gün sorgudan sonra tutukladınız. Böylece size Kadriye Kasapoğlu kaçma şüphesinin olmadığını, sabit ikametgah sahibi olduğunu, bir tane oğlu ve onun eğitiminden sorumlu olduğunu kanıtlamış olmadı mı? Kadriye Kasapoğlu hangi delilleri karartacak? Hangi tanıkları baskılayacak? Dolayısıyla neden tutuklu yargılanıyor ki? Yani bir kadın arkadaşımızı, Elif Hanım'ı gönderdiniz Afyon'a. O tabutluk diye tarif edilen araçlarla. Bir başka genel müdür kadın arkadaşımızı gönderdiniz Düzce'ye. Ya ben tabii bürokratların falan hepsinin adını sanını bilmiyorum.
Hı hı.
Onların her birini bir cezaevine gönderdiniz. Murat Çalık'ı gönderdiniz Buca'ya.
Ve hasta.
Murat Çalık'ı bıraksanız da evinde iki çocuğuyla beraber, eşiyle beraber otursa da ev hapsi ya da tutuksuz yargılama itibarıyla ne kaybeder memleket? Kamu yararı bir şey mi kaybeder? Kamu düzeni mi bozulur?
Gökhan Bey, bu ülkede iki kere, üç kere kaçmaya çalışmış insanlar büyük suçlamalarla serbest bırakılarak etrafta dolaşan kişiler var.
Dolayısıyla bunlar.
Ünsal Ban gibi örneğin biliyorsunuz.
Ya ben onun basın toplantısını yaptım. Bütün şeyini, detayını anlattım. Yani Ünsal Ban, onun eski karısı AKP milletvekili, o AKP milletvekili Zehra'nın erkek kardeşi SPK başkanı.
Evet.
Ya yaptıkları bini aşmış arkadaş ya. Yani haklarında onlarca dava sürüyor. 3 kere kaçmaya teşebbüs etmiş. Sen buna herhangi bir yurt dışı çıkış yasağı bile koymuyorsun. Ve adam elini kolunu sallaya sallaya tüyüyor bir gün.
Aziz İhsan Aktaş dışarıda.
Şimdi bütün bunlar tabii Aziz İhsan Aktaş 704 yılda yargılanıyor.
Evet.
Televizyonlarda canlı yayına çıkıyor. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı aday ofisine erişim engeli getiriyorsun.
Üçüncü defa geldi.
İstanbul İddianamesi org başlıklı sitelere erişim engeli getiriyorsun. Niye? Çünkü onlar senin yalanlarını deşifre ediyorlar. Bu kadar olur mu arkadaş?
Evet.
Bu kadar olur mu? İlave bir şey soracağım size.
Buyurun.
Şafak Basa,
Hı.
İSKİ Genel Müdürü. Şafak Basa'yı da eski tanırım. Şafak Basa eski kaymakamdır. Kaymakamlıktan sonra mülkiye müfettişliği yapmıştır. Sonra Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde TESKİ'nin genel müdürlüğünü yapmıştır. Arkasından İSKİ'ye genel müdür yardımcısı olarak gelmiş ve bir yıl sonra da genel müdür olmuştur. Bakın kariyerine kaymakamlık, mülkiye müfettişliği, genel müdürlük. Pırıl pırıl bir kariyer, ahlaklı bir adam.
Suçlaması ne? CİMER'e yazılan ne? Bir tane suç makinesi. Bakın altını çizerek söylüyorum. Suç makinesi adam İSKİ'nin görev alanı içerisindeki su havzası içerisine madencilik faaliyeti yapmak için başvuruyor İSKİ'ye. Ya orada bırakın madencilik faaliyeti yapmayı, çivi çaktırmıyorlar. Çünkü İstanbullu'nun suyu orada toplanıyor. O suyu kimse kullanmamalı ve o su temiz tutulmalı. Dolayısıyla sana o izni vermemesi son derece normal.
Tabii.
Her türlü baskıyı yapıyorlar. Şafak Basa şeye yazıyor, bakanlığa yazı yazıyor. Talebi bildiriyor, alanın krokisini bildiriyor. Buradaki kararın tarafımıza bildirilmesi diyor. Bakanlıktan yazı yazıyor. Yazı geliyor. Burada madencilik faaliyeti yapılamaz diye. O adam İSKİ'yi basıyor. Ekran görüntüleri var. Silah çekiyor. İnsanları öldürmekle tehdit ediyor. Ve şimdi o Şafak Basa yargılanıyor. Ağır kalp hastası olduğu için ev hapsiyle evinde. Ünsal Ban kanatlanıyor, uçuyor. Dünyanın sahtekarlığıyla, hakkında açılmış davalarla beraber kanatlanıyor, uçuyor. Ama bizim Şafak Basa ev hapsinde.
Evet.
Bizim Murat Bey, İBB Miras'ın kurucusu ev hapsinde.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunlar Mahir Bey düzeltiyorum.
Mahir Polat.
Bütün bunlar Mahir Polat, bütün bunlar kabul edilebilir şeyler değil ama maalesef Türkiye'de karşı karşıya bulunduğumuz tablo bu. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi dinleyenler şunu ifade edebilirler. Ya Gökhan Bey anlatıyorsun da bu mesele yalnızca bunlarla açıklanabilir bir mesele değil. Bir de yolsuzluk meselesi var. Değil mi? İddialar var yani.
İddialar var. Ama iddiaları ispatlayan hiçbir şey olmadığı göze çarpıyor.
Evet, evet. Ondan evvel bir başka boyut daha var bence Evren Hanım. O da şu. Ya bu memlekette yolsuzluğun tarihini yazan adamlar var değil mi? Mesela çıkın belediyecilik ve yolsuzluk sözcüğünün yan yana gelmesine vesile olan bir numaralı isim nedir deyin. AKP'liler bile Melih Gökçek demezlerse ben bu memlekette yaşamıyorum.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet, evet, doğru.
Peki bugüne kadar Melih Gökçek'e bir soruşturma yapıldı mı?
Hayır.
Rahmetli Kadir Topbaş. Kadir Topbaş bir mimardı. Yıllarca İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. İstanbul siyasetin finansmanı adı altında hırsızlığın tarihinin yazıldığı bir yer. Kimisi der ki Kadir Topbaş bunu yapmamaya direndi de onu bypass ettiler. Yanına koydukları adamlar üzerinden yaptılar. Kadir Topbaş oralarda bir sadece temsili bir görev yapıyor. Bilmem detayını. Ama şundan eminim, 2019'da biz geldiğimizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bir soygun düzeni altında bulduk. Ne yapıldı bugüne kadar? Bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2019 öncesi dosyalarını bir bilirkişi alıyor. Adı belli bu bilirkişinin. O bilirkişi 2019 öncesi ise otomatikman herhangi bir yolsuzluk yoktur diye rapor yazıyor. 2019 sonrası ise otomatikman <laughs> yolsuzluk vardır diye rapor yazıyor. Ve bütün bunları anlattığı için Ekrem İmamoğlu hakkında bir soruşturma daha açılıyor. Şimdi o halde soralım. O halde soralım. Aziz İhsan Aktaş 100'e yakın AKP'li belediye ile iş yapıyor. 30'a yakın MHP'li belediye ile iş yapıyor. 20'nin üzerinde kamu kuruluşuyla iş yapıyor. Bunların herhangi birine yönelik en ufak bir soruşturma yok.
Yok.
Ama Aziz İhsan Aktaş hangi CHP'li belediye ile iş yapmışsa o belediye başkanları tutuklanıyorlar. Sadece bu bile bu iddianamenin ipliğini pazara çıkartmak için yeter kanıt, karine değil midir? Bu kadar açık soruyorum ya. Ben vicdanı olan herkese sesleniyorum. Ayrıca şunu da ifade edeyim ben. Ekrem İmamoğlu hakkında 2300 küsür yıl değil mi isteniyor?
Evet.
2300 küsür yıl isteniyor. Bana bir tane şey gösterseniz ya. Bu Ekrem İmamoğlu bu kadar parayı almış, nereye koymuş acaba?
İşte biraz önce onu sormuştum ben de.
Hani evet. Hasan Bey'in, yani Ekrem İmamoğlu'nun babasının gittiniz bu şeyde Kuzey Ege tarafında bir evi var. Ayvalık civarında yanılmıyorsam.
Evet.
Oranın bahçesini bile kazdınız. Ne oldu? Ne oldu o Ergenekon sürecinde hatırladığımız görüntülerle iş makineleriyle oraya girdiğinizde ne yaptınız? Bahçeyi havalandırmaktan başka ne yaptınız? İlaveten bir şey söyleyeyim size. Bir Mustafa Bey var. Ekrem Başkan'ın koruma müdürü.
Hı hı.
Ya Ordulu ya Giresunlu. Bir Karadeniz adamı, mertliğidir. Benim tanıdığım son derece düzgün bir insandır. Bu adamın Sis Dağı'nda bir yayla evi var memleketinde. Oraya arama yapmaya gitmişler. Aramada da bir kasa bulmuşlar Evren Hanım. Kasa bulmuşlar. Kasa bulunca canlı yayına geçti bütün televizyon programları.
Hı hı.
Dediler ki Ekrem İmamoğlu'nun korumasının evinde kasa bulundu. Kasanın içerisinde milyonlarca dolar olduğu tahmin ediliyor. Kasa açılamadığı için kasa açılmak üzere İstanbul'a götürülüyor diye yayın yaptılar.
Evet.
Mustafa Bey tutuklandı. Ben gittim cezaevine. Arkadaşımız ya bir geçmiş olsun ziyareti yapıyoruz. Ya tanıyorum yani, dedim nedir bu, bana bir anlat bakalım. Dedi ki başkanım beni tanıyor musun? Tanıyorum. Beni böyle bir şeyin içinde tahmin eder misin? Ya etmem de abi, bir iddia var yani. Hani bunu bir karşılayalım. Bak dedi, ben sana söyleyeyim dedi. Aradılar beni dedi. Burada bir kasa bulduk dediler. Var benim kasam dedim dedi. Hani böyle basit marketlerden alınmış bir kasa.
Hı hı.
Şifresini söyle dediler. Ne var onun içinde dediler. Onun içinde yaylaya gittiğim zaman beylik tabancamın mermilerini ve tabancayı koyarım oraya. Yani içinden çıksa çıksa mermi çıkar. Başka bir şey çıkmaz. Söyle bakalım şifresini dediler bana dedi. Ben televizyon programlarında söylüyordum bana söylediği şifreyi. Şimdi unuttum tabii. O şifreyi söylüyor.
Hı hı.
Şifreyi giriyorlar. Açıyorlar şeyi. Kasayı. Kasanın içinden gerçekten iki kutu mermi çıkıyor. Sonra kasayı geri kapatıyorlar. Kasa açılamadı ve milyonlarca dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu nedenle İstanbul'a götürülüyor diye yayın yapıyorlar.
Yani ne yazık ki.
Bizim belediyemize, Gazi Osman Paşa Belediye'mize giriyorlar. Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin kasasından paralar çıktı diye kasa ve para görüntülerini yayınlıyorlar. Sonra anlaşılıyor ki Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin kasasından yalnızca belediyenin mührü çıkmış, birkaç da evrak çıkmış. Peki o para görüntülerini nereden bulmuşlar? Bizim vergilerimizle çalışan TRT stok görüntü kullanmış.
Evet.
Daha büyük bir ahlaksızlık olabilir mi acaba? Ya dolayısıyla şöyle söyleyeyim size Evren Hanım, belki hepsinin özeti olabilir. Geçenlerde bir araştırma gördüm. Bu konuların hukuki mi, siyasi mi olduğuna inanıyorsunuz diye. Bu konular hukuki değildir, siyasidir diyenlerin oranını söylüyorum. Yolsuzluk meselesi siyasidir diyen %55.
Hı hı.
Geriye kalan 45'in içinde kararsızlar falan da var ama 55'i bu siyasidir diyor. Ekrem İmamoğlu bir teröristtir. Buna inanıyor musunuz? Terörizmden yargılanıyor. Bu iddiayı siyasi bulanların oranı %65. O geriye kalan %35'in içinde kararsızlar da var. Onlar hukuki olabilir diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Bir de casusluk faaliyeti var. Casusluk meselesi hukuki mi siyasi mi diye sorduğunuzda siyasi buluyorum diyenlerin oranı %80'e çıkıyor. Ya her gün her gün yandaş kanallardan durmadan iftira ediyorsunuz.
Gerçekten. Çok önemli oranlar bunlar.
Ama ulaştığınız sonuç bu kadar. Milletten de mi utanmıyorsunuz ya?
Şimdi